Alma.
İlk orucunun da altı yaşındasın sen maşallah. Sene ne bugün? on Mayıs iki bin yirmi. Koronavirüs salgınıyla herkes evinde otururken biz de Ali'ye masaj yapıyormuş. Son iki dakika kaldı yavrumun.
Havada bulut.
O adam nasıl tutuyor lan balığı? Ali. Hı? Ebu Bekir. Baba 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 nasıl tuttu lan?
Silahımız var. He, aynen.
Baba artık geçme.
Kaç dakika var? on yedide okunuyor. Bak şu saate bak.
Ne oldu Ali, sen harbiden oruç mu sabahtan beri?
Ya şimdi sular alçak diyor. Nehrin suyu alçak diyor.
Oğlum şey yapma çocuğa. Oruç.
Daha doğrusu var değil diyor.
on yedi mi geçiyor? Hadi kalk. Gel okunacak ezan hadi.
Onun için balıklar çok büyük değil diyor.
Babaannen soruyordu. Bana şey atın diye.
Ee, ama balıklar su, su yükseldiği zaman
Masada otur bekle. Gel. Allahu Ekber der. Camı pencereyi aç Selin. Ses gelsin. Ali'nin koltuğu nerede? Heh.
Aha harbiden okundu.
Ali böylece. Niyet ettim Allah rızası için oruç tuttum. Allah rızası için orucumu açıyorum de.
Aç bakayım.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim de.
Baba çekme ya.
Çekeceğim hatıra. Hadi Bismillah de.
Çekme baba.
Tamam hadi.
Lan konuşma, iç iç suyunu iç, ezan okundu.
Hadi. Ezan okundu hadi. Niyet ettim Allah rızası için oruç tuttum. Allah rızası için orucumu açıyorum. Sen dergahında kabul eyle. Amin. Affet Allah'ım bizi. Amin hadi.
Şeyini getirsin. Sandalyeyi koltuğu koydum galiba sandalye.
Suyla aç, bir yudum su al. Hadi hadi. Aferin. Aferin sana. Aslanım benim. Maşallah. Heh.
Bu benim mi?
Şimdi Ali oruç mu sabahtan beri?
Ekmek at ağzına.
Evet.
Hiç yemek yemedi. Hiç.
Ağzına ekmek at hadi bir parça. Midem bulanmasın.
Su bile içmedik sonra.
Ha cacığından iç. Hadi.
Vay be Ali'ye bak be.
Bana bir tane daha kaşık verir misin?
Aferin sana. Bir bay bay yap. Öpücük yap.